N C M Investment'tan herkese merhabalar. Bugün sizinle yine her zaman olduğu gibi haftalık teknik analiz bültenindeki hisseleri ve piyasanın bu haftaki beklentilerini konuşacağız. Bunlara geçmeden önce geçtiğimiz haftanın performansına bakalım. Alarko, Doğuş, Froto, Migros ve Pegasus vardı. Sadece Alarko'da hedef seviye aşıldı. Bunun dışındaki dört hissede önce stop seviyeleri, risk kes olarak gördüğümüz seviyeler görüldü. Ancak Cuma günü E, sert alışlarla birlikte bütün hisselerin görünümü de dört hissenin kalan hisselerin görünümü de pozitife döndü. E, portföy performansı sıfır kırk beş artı kapattı. Endeks bir yetmiş beş artı kapattı. Tabii bunun sebebi biraz da seçime yönelik beklentilerle alım yapılan hisselerin e, endeksi yukarı taşıması olduğu için burada da e, seçime yönelik o grup hisselerden olmadığı için e, biz biraz geride kaldık diyelim. E, ama bunlar normal, kısa vadede yılbaşından bugüne baktığımızda da endeksin ön, üzerindeyiz diyelim. Bu hafta Alarko muhteşem bir kapanış yaptığı için geçtiğimiz haftadan devam ediyor. Oldukça iyi bir orada artık e, yön e, oluştu. Yukarı kırılım güçlü. E, arkasında Türk Hava Yolları, Emlak Konut, Aselsan ve Eczacı Yatırım var. Bunların birazdan teknik görünümlerine geçeceğiz ancak kısaca haftalık beklentilerden bahsedelim. Tabii gap'li bir açılış bütün piyasanın beklediğiydi. Beklentiler gerçekleşti. Sabah bültenlerde de bahsettiğimiz gibi İlk bir saat açılıştan sonra e, yapı, geri çekilmeler e, normal. Birçok hissede e, sabah açılan boşluklar kapatıldı. Vadeli tarafta da gerçekleşti bu. Yukarı yönlü açılıştan sonra o aşağıda oluşan fiyat boşluğu dolduruldu ve şimdi tekrardan e, piyasa on birden sonrasına baktığımızda yeni zirve yapmak için istekli, gün içi yeni zirve yapmakta iştahlı görünüyor. Bu da haftanın geri kalanı için bizim e, iyimser beklentilerimizi korumamızı sağlıyor. Tabii biraz bunda bir süredir belirsiz e, ortam vardı. Seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasının da pozitif etkileri var. E, artık e, istikrar beklentisiyle burada e, endekste oluşan, e, özellikle bist otuz, bist elli gruplarında oluşan birçok hissede bilanço sonrası e, ve yılbaşından bu yana olan negatif performans sonrası artan iskontoların azaldığı bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. En azından kısa vadede bu tarz bir piyasa oluşacaktır. Özellikle kurun da sabit kaldığı, kontrollü yükselişini, sınırlı yükselişini sürdürdüğü ortamda ben endekste bir süre daha dolar bazlı yukarı yönlü bir hareket beklediğimi belirtmeliyim. Haftanın önemli seviyelerini bahsetmiştik. Bunu grafik üzerinden de hızlıca göstereyim kısaca hisselere geçmeden önce. Endekste bu on dört Mayıs seçimi ilk turdan sonra şu bir boşluk vardı. Bu boşluğun biz bu sabah erken saatlerde kapatılacağını bültende belirtmiştik. dört bin yedi yüz altmıştı buranın düşük seviyesi. Şu an burayı doldurduk. Buranın üstünü zorluyor piyasa ve yeni tepe yapmakta iştahlı görünüyor. E, bu bölge, buranlar aylık seviyedir bunlar. E, önümüzdeki hafta e, çarşamba günü değişecek. Perşembe günü Haziran seviyeleri gelecek. Burada artık dört bin yedi yüz altmış üstünde yeniden ısrarlı fiyatlamalar bizi seçim öncesi tepe Burası da hatırlıyorsunuz işte seçimden önceki hafta anketler işte C D S düşüşüyle gördük, beş binlere gitmiştik. Bizi yeniden beş binlere götürecektir. Burada <clears throat> dört bin yedi yüz altmış dört bin yedi yüz bölgesini kısa stop olarak e, takip edersek bu bölgenin altına yeniden gün kapanışı olmadığı sürece piyasayı şu an çünkü saatlik baktığımızda e, bir iştah olduğu malum. E, Bu bölgenin üzerine biz beş bine doğru ataklar yapacağızdır. Ama geri kalanı için yeni ekonomik yön-, e, ekonomi yönetimi bu hafta açıklanmasını beklerim ben. Açıklanacak isimler, para politikasına ilişkin mesajlar e, haftanın geri kalanında bizim e, yönümüzü etkileyecektir diyelim ve Alarko ile başlayalım hızlıca. Zaten geçtiğimiz hafta da vardı, hatırlıyorsunuz. altmış iki altmışlar önemli bir seviyede. Hafta başına görüp geri çekilmiştik. Ancak haftayı da e, o seviyenin üzerinde tamamlamıştık. Bu haftaya da kopuşla başladık. altmış altı T L hedef seviyemizde şu bölge altmış beş on beş, altmış altı on beş geçiyor çizgi, ancak bu altmış altı altmış beş bölgeleri, altmış altı on beş bölgeleri kısa vadeli iyi bir kar al noktası olabilir. Ee, kısa vadeli diyorum çünkü e, burada iyi bir dönüşüm oldu şu anda. Biz burada geçen hafta da konuşmuştuk bunu. Hareketin devamı altmış sekiz altmışlar, e, Fibo'nun bir sonraki üst bandı olarak takip edilebilir demiştik. Şu anda altmış altı on beş. Burada belki bir tepki olup tekrar kısa bir dip dönüş sonrası burada altmış sekiz altmış dokuzlara doğru e, hareket oluşabilir. E, oldukça makul. Kısa ve uzun vadeli ortalamaların üzerine yerleşilmesi de pozitif. Alarko'da geçtiğimiz haftada hedef seviye aşmıştı. Bu haftada pozitif. Hava yolları e, geçtiğimiz hafta Cuma günü e, en çok para girişinin olduğu hisseydi. Öncelikle onu söyleyeyim. Birinci sıradaydı. Bu zaten de bahsetmiştik, seçimden bağımsız bir hisseydi. Seçim sonuçları ne olursa olsun hani iş etkilenmeyecek bir sektördeydi daha doğrusu. O şekilde belirtelim. Hayır, bu değil, diğer grafikte. Türk Hava Yolları burada bu haftada en pozitif olduğumuz hisselerden biri. Büyük bir boşlukla açıldı zaten. Orayı tamamlamak üzere şu anda. Yukarı yönde artık bu yüz elli yüz elli iki seviyeleri bant hedefi. Daha tarihi zirve de burada aslında gördüğünüz gibi. Şura yüz elli üçten geçiyor bu çizgi. Ancak ben de yüz elli iki yetmiş yazmıştım sanırım kar al seviyesi olarak. Tarihi zirvelerine yakın, oraları hedefleyen bir Türk Hava Yolları var. Cuma günkü hacim ve henüz bir saat, iki, bir buçuk saat olmasına rağmen bakın Perşembe, Salı, Çarşamba, Perşembe günlerinden daha fazla hacim var şu anda. Bu alışların hacim tarafı, hacimle desteklenmesi bizim yukarı yönde iştahımızı arttıracak önemli, e, en önemli gösterge. E, ben harekette hacimin e, en önemli gösterge olduğuna inanıyorum. yüz elli iki seksen demişiz. Zaten o da şu yüz elli üç seviyelerine yakın bir seviye. Bu bölge kısa vadeli zorlanma bölgesi olabilir. Üzerine daha önce çünkü sadece bir günlük kapanış yapabilmiştik.
E, hava yolları tarafında da pozitifiz. Haftanın geri kalanı için yeni tepe e, muhtemelen yeni tepe gösterecektir bize. Yeni tarihi zirve gösterecektir bize Türk Hava Yolları. Emlak Konut Cuma günü muhteşem bir kapanış. Tavana yakın e, bir hareket gördü Aselsan ve Emlak Konut. Bunun seçimle alakası yok. Gördüğünüz gibi yüksek hacimli, e, son iki günde artan hacimlerle kuvvetli alışlar ve muhteşem bir kopuş mumu. E, şu şekilde de göstereyim, detaylandırayım. Bakın şu bölgeden kurtuluşa, hatta kapanışına baktığınızda şu tepe burada fake kalmış. Ancak bu da şey hareketiydi. Ee, buraya baktığımızda uzun vadeli bu e, sene başından gelen, daha doğrusu burada dört beş aylık düşen kanal çok güçlü bir mumla kırılıyor. Bu tarz breakoutlar e, devam etmesi, bu gap, bakın burasının tekrar kapatılıp kapatılmayacağını göreceğiz. Ancak hacim bugün çok iştahlı, yüksek açılış yaptı. Şu anda açılışın altında e, emlak konut. Burada da pozitif pozitif beklenti, e, güçlü seyrin daha doğrusu bu boşluklu kopuş sonrası e, bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Şu ortalamaların üzerine birlikte çıkıp zaten kesiştiği noktada gördüğünüz gibi iyi bir mum vardı. beş aylık düşen kırıldı. E, güçlü bir mumla kırıldı. Ortalamalar üstüne aldı ve boşluklu olarak fiyat yukarı gitme arzusunda. Artı emlak konut için şunu da söylemek istiyorum. Sene başından beri en çok değer kaybeden bist otuz hissesiydi emlak konut. E, biraz fazla e, de abartıda bulduğumuzu söylemiştim daha önce satışı. E, biraz daha artık bu harekette e, öne çıkabilir emlak konut diyelim. Hemen e, hedef seviyeyi de vereyim ama muhtemelen aşıldı. yedi elli demiştik. Şu an yedi kırk üç. Sabah gördü zaten yedi elliyi. E, burada yedi elli üzerine kalıcılık, yedi ellinin yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç altına kendi risk yönetiminize göre bir stop koyup hareketin içinde kalmaya devam edebilirsiniz. Çünkü e, bir kırılım var. Bu pek kısa vadeli bir işlem olarak da tercih edilmeyebilir aslında burada. E, tekrar burada sekiz sekiz altmışlara şu tepe bölgesine doğru takip edilebilir. E, Haziran ayı seviyeleri gelince tekrar göstereceğim bunu şeyden, e, diğer sistemden ay başında. Evet, Aselsan. E, hemen Aselsan'ı da açalım hızlıca şuradan. kırk altı altmış demiştik. E, şu an sabah o seviye görüldü. Şu anda da oraya çok yakınız. Aselsan da yine uzun süredir e, bir yatay bölgedeydi. Şu bant bölgesinden konsolidasyon, dinlenme bölgesi, ufak bir ikili tepe görünümü ve kopuş var gördüğünüz gibi. Şuna dikkat çekmek istiyorum. E, son iki seans, bunlar dört saatlik grafik olduğu için e, alışların hacmine bakarsanız eğer oldukça kuvvetli. E, piyasanın o ta en iyi dönemlerindeki hacimlere yakın, şuradaki hacimlere yakın hacimler var. E, alışın hacimlerle desteklenmesi bizim için pozitif. kırk altı altmış, burada da çizgi kırk altı elliden geçiyor. Bu şu an hedef seviyenin üstünde. Dediğim gibi bu kırk altı elli altmış seviyelerine kısa stop koyarak hareketin içinde kalınmaya devam edebilir. Burada artık elli T L'nin üstleri bir sonraki hedef olacaktır. Bu verdiğimiz hedef seviyede bir önceki bizim arz talep bölgemizdi yine.
Fiyatın dinlenip fırlatıldığı bölge. Şu anda da orada olduğumuz için burada yeniden bir dinlenme olup tekrar fırlatılabilir. E, o yüzden diyorum bekleme maliyetinizde oluşmaması adına. Son hissede e, Eczacı Yatırım. O da çok temiz bir grafiği vardı. Evet, gördüğünüz gibi e, muhteşem bir dönüş. Daha önceki dibin üstünde bir dip, yeni tepe yapma arzusu. E, Cuma günü kapanış e, gün içi en yüksek seviyeden gerçekleşmiş. E, yüz yirmi beş seksen günün kapanışı ve en yüksek seviyesi. Bugün e, kısa vadeli yirmi günlüğün de üzerinde bir açılış. Burada artık yüz otuz iki yetmişlere bizim hedef seviyemizdi. Şu taban bölgesi. Bu seviye hafta içerisinde bugün bile test edilebilir aslında. Bu seviyenin üzerine çıkıp tekrar bir kalışla birlikte bir sonraki hedef yine uzun vadeli düşenin kırılması da pozitif. Artık bizi tekrar yüz kırk beşlerin üzerine doğru ittirebilir. yüz otuz iki yetmiş üstünde e, ısrarlı kalıcılık diyelim. E, hisseleri anlatacaklarımız bu kadar hisselerle alakalı. E, dediğim gibi his piyasa biraz pozitife döndü. Beklentinin artma, e, beklen belirsiz ortamın kalkmasıyla birlikte burada endeksin genelinde hacimleri de takip etmek gerekiyor. E, hacimlerin de yükselişe destek vermesiyle yeniden yetmiş seksen milyarların, yetmiş milyarda değil, seksen milyarların üzerlerinde seçim öncesi hafta, çünkü seksen milyarlık bir seksen küsur milyarlık ortalama vardı. E, ilk tur, birinci tur öncesi haftamızda. Tekrar o seviyelerde bir hacim görürsek e, biz burada e, momentumun bir süre daha devam edebileceğini düşünüyoruz diyelim. Herkese bol kazançlar, iyi haftalar diliyorum.